Herkese merhabalar, hayırlı günler. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bazen ritüeller veriyorum ve zaman zaman da bazı bilgileri veriyorum size. Şimdi işlemini yaptığım danışanlarımın şu an korumalarını yapıp bitiriyorum. Ama bu korumaları yaparken size de bazı bilgileri vermek istiyorum. Rana Hanım, sen bana koruma yaptın, korumanın gücü kaçtı, işte 6 ay sonra ya da 1 sene sonra tekrardan koruma yaptırabilir miyim diyenlerin dikkatine, evet koruma yaptırabilirsiniz. Çeşit çeşit korumalar var. Ve de mesela kaç senelik diye sorarsanız 3 senelik var, 13 senelik var. Ondan sonra 1 senelik korumalar var. Rana Hanım ömürlük koruma var mı diyenlerin dikkatine, ömürlük korumalar var ama gene de bir evi mesela birkaç senede bir boya badana yaptırdığımız gibi korumayı da zaman zaman yenilemeniz sizin için daha iyi. Çünkü size zarar veren kişiler ya da sizin düşmanınız, sizi sevmeyen kişiler örneğin sürekli size zarar vermek için sizin korumalarınızı kırmaya çalışıyorlar. O yüzden de bazen ne kadar koruman var desen de hayatın alt üst oluyor. Demek ki o korumanın ya etkisi kaçmış ya da ne bileyim o korumayı kırmışlar olabilir, kırılmış olabilir. Mesela korumanın etkisini kaçırmış olabilirler. Ve ben buradan Rana Hanım benim üzerimde korumam var, bana hiçbir şey olmuyor diyenlerin dikkatine, koruman ne kadar olursa olsun karşına çıkan hoca güçlü olursa senin korumanı bir şekil kırmasının yolunu bilir. O yüzden de insan kendinden haberdar olarak her zaman korumasını yenilemesi gerekiyor. İster bu yüzüğe okunan koruma olsun, ister bir tılsım yazılarak koruma olsun, ister ev koruması olsun, ister mesela iş koruması, araba koruması fark etmez. Sen korumanı zaman zaman yenilemen gerekiyor. Şimdi koruma dediğimiz zaman örneğin şu Birgül Hanım'ın koruması mesela. Burada Birgül Hanım'a ait görüyorsunuz saçlar var iyi bakarsanız ve kadın için yapıldığı için göğüsler var burada. Bu Birgül Hanım'ın düşmanı güçlü olduğu için ya da sürekli peşini bırakmadıkları için ben Birgül Hanım'a bir senelik koruma yaptım. Ayrıyetten de Birgül Hanım'a kim ne yapıyorsa direkt şu bebeğe gitsin diye işlem yaptım. Burada tabii ki bu bebekte saç olduğu gibi ayrıyetten de bazı şeyler koyularak içine ve görev verilerek okunması gerekiyor. Bu bir senede etki gösterebilir, 3 senede etki gösterebilir. Mesela bu dakikadan sonra Birgül Hanım'a zarar geldikçe ya da birileri zarar verdikçe bu koruma küçülecek. Ayrıyetten de eğer koruma kırılırsa bu bebeğin illa bir yeri kırılıp düşecek. Bal mumu kolay kolay kırılmıyor ama bu korumanın etkisini kaçırmak isteyen hoca benden güçlüyse Ve bir işlem yaptığı zaman mutlaka bunun bir yeri kırılıp düşecek ve biz oradan anlayacağız korumanın kırıldığına ya da koruma artık etkisi kaçtığına, tekrar koruma yapmamız gerekiyor. Bunu işte Birgül abla için yaptım çünkü gerçekten çok ciddi sorunları var. Birgül ablanın negatiften arınma işlemini yaptık. Ondan sonra da ben işimi garantiye alayım diye bunu yaptım. Bazınızın atletlerinize mesela korumalar okuyup gönderiyorum. Bazınızın derdiniz ciddi olduğu için tüm derdi belan toprağa gitsin, bu dakikadan sonra tüm derdi belan toprakta kalsın diye bazı gönderdiğiniz malzemeleri ben toprağa veriyorum. Bunu buradan açıklamasını yapmayacağım. İşlem yaptıranlar biliyorlar. Şimdi şu korumaya bakarsanız bu kadın gibi silüet yapıldı ya da görüyorsunuz sima olarak kadın. Şurası elbise gibi gözüküyor. Baktığınız zaman şunu ayağı yok, yüzünde hiçbir sima olmaması gerekiyor ya da sima dediğim zaman şunu demek istiyorum. Sen koruma yaptığın zaman bu korumanın gözü, ağzı, kaşı, burnu olmaması gerekiyor. Bu koruma senin adına yapılıyor ama nasıl koruyacaksa bunu bu koruma biliyor. Şimdi danışanıma daha önceden negatiften arınma işlem yapmıştım ve bir sene oldu. Bir sene sonrası işte ablamız, ismini vermeyeceğim. Ablamız tekrar koruma yapmamı istedi. Ben kendisinden iki tane bana atlet göndermesini rica ettim. Bir tane atletini şu an görüyorsunuz şurada okudum. Bunun için belli bir işlem yapılacak. Bu atlet gidecek. Bir tane atleti de kendi adına okundu ve bu şekil gardırobunun üzerinde kalacak. Bu koruma okundu. Şurayı görüyorsanız göğüs kısımları bağlandı. Çünkü sana bir insan zarar verdiği zaman senin göğsün çakra olarak bu çakraya çabuk zarar veriliyor. Ya da bir insana negatif yapıldığı zaman şurası açıksa ya da şu çakra bağlı olmazsa bu çabuk etki görüyor. Ben işte ablamıza öyle bir koruma yaptım ki ve göğsünü bağladım. Zarar verecek kişiler kolay kolay zarar veremeyecekler çünkü göğüs bağlandı. Bazı şeyler okundu. Şunlar el, kollar görüyorsunuz bağlandı. Bu yüzü, kafa kısmı. Burası da işte göğüs ve vücut diyelim işte etek burası da. Ayaklar belli etmiyor burada. İşte gördüğünüz gibi burada bebek gibi yapıldı koruma ve bu bir sene ablamızın evinde kalacak. Bu da koruma anlamına geliyor. Şimdi Rana Hanım bunu nasıl yapabiliriz diye söylerseniz ileriki zamanda tabii ki göstereceğim. Ama bunu sen şimdilik yapamazsın. Ben kısa olarak size buradan işte korumanın ne olduğunu gösteriyorum.
Ve korumaları benim tavsiyemi dinlerseniz senede bir kere yenileyin. 6 ayda bir kere yenileyin. 3 ayda bir kere yenileyin. Koruma sürekli yenilenmesi gerekiyor. Ömürlük koruma var mı diye sorarsanız az önce de söyledim. Var. Belli bir şeylerden, malzemelerden yapılıyor. Ama ben şu an nelerden olduğunu söylersem bunu da ticaret olarak nasıl size söyleyeyim? Birileri işte çıkartıp da bu sefer başka bir şeyi benim dediğim malzemenin yerine başka bir şeyi size satacak. Çünkü siz gerçeğini o malzemenin bilmediğiniz için bu sefer yanlış bir şeyler alabilirsiniz. Çünkü görüyorum mesela mum yaptım, aynısından yapanlar var ya da bazı şeyler yaptım, aynısından yapıp Instagram sayfalarında çıkaranlar var. Sıkı beni takip edip ne diyorsam aynısını yapanlar. O yüzden yanlış bilgi olmaması için bazı şeyler kapalı kutu gibi ben söylemiyorum. İşte korumalar bu. Korumalarınızı yenileyin. Bir sürü koruma işlemler var, uygulamalar var. Üşenmeden yapınız.